Edirne Milletvekili ve Ziraat Mühendisi Ediz Ün, tarım sektörünün zorlu bir yıl geçirdiğini ancak 2025'in daha da zor geçeceğini söyledi. Ün, Türkiye'nin bitkisel üretimde yerinde saydığına dikkat çekerek, son 35 yıldır buğday üretimimiz 20 milyon ton, arpa üretimimiz 8 milyon ton seviyesinde. Çeltik üretimi son 10 yıldır 950 bin ton, mısır üretimi ise son 3 yıldır 8,5 milyon ton civarında seyrediyor. Diğer tahıl ürünlerini de dahil ettiğimizde yıllık toplam tahıl üretimimiz son 10 yıldır ortalama 37 milyon ton gerçekleşti. Buna karşın son 35 yılda ülke nüfusu 56 milyondan 86 milyona çıktı. Üretimin artan nüfusa yetmediği açıkça ortadadır dedi. Türkiye'nin bu temel ürünlerde sürekli ithalatçı konumda olduğunu vurgulayan Ün, 2023 yılında ana vatanı ülkemiz olan buğdayda dünyada en çok buğday ithal eden ülke olduk. AK Parti hükümeti üretimi artırmak yerine ithalata yöneliyor. Bu yıl buğday alım fiyatlarını sadece %11,1 ila %12,1 oranında arttırdı. Arpa fiyatını %3,6 ile sınırlı tuttu. Çiftçinin eline biraz para geçer geçmez mısır ithalat kararı aldı. 2023'te çeltik ithalatında Cumhuriyet tarihinin rekoru kırılırken 2024'te mısır ithalatında yeni bir rekor kıracağız ifadelerini kullandı. Üretim yerine ithalatın tercih edilmesinin tarım sektöründe dışa bağımlılığı arttırdığını belirten Ün, Türkiye maalesef tarım ürünlerinde ithalatçı bir ülke haline geldi. AK Partili bakanlar kelime oyunlarıyla Türkiye'nin ihracatçı olduğunu iddia etse de TÜİK verileri gerçeği gösteriyor. AK Parti döneminde 112 milyar dolarlık tarım ürünü ithalatı yaparken 45,4 milyar dolarlık cari açık verildi. Şüphe duyanlar Cumhurbaşkanlığı'nın 2025 yılı yıllık programına bakabilir. Gerçekler ortada. Ancak algı yaratmayı tercih edenler kelime oyunlarıyla kamuoyunu yanıltıyor dedi. Ün, tarım desteklerinin yetersizliğine dikkat çekerek 2024'te çiftçilere 442 milyar lira destek verilmesi gerekirken sadece 91,5 milyar lira ayrıldı. 2025 içinse kanunen verilmesi gereken 615 milyar lira yerine yalnızca 135 milyar lira açıklanıyor. Çiftçilerin 2025'te alması gereken 480 milyar lira ile birlikte kanun çıktığından bu yana ödenmeyen destek miktarı 1 trilyon 372 milyar lirayı buluyor. OECD verilerine göre 2000-2002 arasında GSYH'nin %5,40'ı tarım desteği olarak verilirken bu oran 2023'te %1,9'a düştü. Hangi veriyi ele alırsak alalım, çiftçinin yeterince desteklenmediği açık dedi. Ün, destek eksikliğinin çiftçileri üretimden kopardığını belirterek 2003'te çiftçi kayıt sistemine kayıtlı çiftçi sayısı 2 milyon 760 binken 2024'te bu sayı 2 milyon 334 bine düştü. ÇKS'de yapılan değişikliklere rağmen 431 bin çiftçi sistemden çıktı. Kalan çiftçilerse her geçen gün daha fazla borçlanıyor.
2002'de çiftçilerin bankalara olan borcu 2,4 milyar lirayken bugün bu rakam 784 milyar lirayı aştı ifadelerini kullandı. 2024'ün çiftçi için bir felaket yılı olduğunu söyleyen Ün, AK Parti hükümeti 2024 yılında çiftçinin üzerinden adeta bir silindir gibi geçti. 2025 daha da kötü olacak. Asgari ücrete anlamlı bir artış yapmayan hükümet, gıda enflasyonunda Avrupa ve OECD'de birinci, dünyada ise 5. sıradayız. Çiftçinin ürünlerinin para etmemesi için düşük alım fiyatları açıklayarak bu sorunu daha da derinleştiriyor. 2025 yılı Türkiye tarımı açısından tam bir felaket yılı olacak dedi.